Merhabalar. Arkadaşlar hoş geldiniz. Evime, kanalıma. Nasılsınız, iyi misiniz? Hadi günlük fal yorumu yapacağız. Neyse halimiz çıksın falımız. Hadi bakalım. Birazcık gözyaşlarımız var ama inşallah onlar en sonunda böyle hep sevinç gözyaşlarına dönüşsün. Kimse üzüntüden, sıkıntıdan ağlamasın. Evet. Şimdi bak. Bak şurada neler var, gördün mü? Şunları görüyor musun? Bakar mısın? Bir sürü ama paralar. Demek ki bak bu Kasım'ın ortalarına doğru bak burada bir ve beş rakamları var. Demek ki on beşinden sonra her yerden eline paralar geçecek. Bakar mısın? Bak bak o paralara bak. Böyle toplu toplu her yerden paralar geçecek eline. O kadar rahat edeceksin ki bak. Evet sıkıntım var ama yavaş yavaş gitmeye başlıyoruz. Orada resmen bir gördün mü? Bir asma kilit gibi ama açılmış artık kısmetlerin, şansın, bahtın açılıyor. Çok güzel çıkmış. Hemen böyle hanenin içine de bir temizlik, aydınlık geliyor. Zaten maddi açılardan rahatlayınca her açıdan da rahatlamaya başlayacaksın. Hemen burada bir kuş, bir haber geliyor. Güzel bir haber. Şimdi böyle bir iş istiyorsan, iş arıyorsan güzel bir iş fırsatı yakalayacaksın. Hemen burada gördüm böyle bir lahit gibi bir şey çıkmış. Hani böyle ım, kral mezarları falan olur ya bak onun gibi bir şey çıkmış. Yani demek ki bir güçleneceğin bir konu, güzel bir gelişme, hayatına girecek olan güzellikler, maddi açıdan zenginlikler, bolluk, bereket çıkmış sana. Hemen burada kocaman bir bak. Bak kulağı gördün mü? Şurada pençesi kocaman böyle kaplan gibi kocaman bir şey çıkmış ve resmen karşısında sen varsın. Böyle tam böyle burun buruna yani yüzünüz birbirine değiyor. Demek ki çok güçlenip çok rahatlayacaksın. Öyle güzel bir zamana giriyorsun. Evet biraz laf söz var, hala var laflar sözler ama hiç de önemli değil. Hemen burada temiz bir aydınlık yol, hayatını güzel bir yola, hale yola koyacaksın, tamam mı? O sıkıntılı zamanların hepsini atlatıyorsun. Önümüzdeki günler senin için çok güzel ve rahat çıkmış. Bak burada var ya sanki böyle bir bak şapkası var, sakalı var. Bir adam bu böyle sanki böyle cübbe gibi bir şey giymiş. Elinde sanki böyle hani bir böyle yedi cüceler var ya hani böyle cüce bir cüce heykeli gibi bir şey var. Onu böyle sana uzatıyor. Yani bu ne demek olabilir? Küçük gibi görünen ama çok değerli ve kıymetli bir şey yani bir güzellik. Bak bu adam da zaten büyücüye benziyor. Yani büyücü derken aman öyle kötü demek istemiyorum. Hani bu filmlerde oluyor ya Merlin falan onun gibi. Bir güzellik, hayatına bir güzellik, bir değişiklik, bir yenilik gelecek. Hani böyle sihir gibi bir şey.
Bir güzellik, bir güzelleşmeye başlıyor hayatın. Bak şimdi zaten var ya, biz kendi kelimelerimizle de aslında sihir yapabiliriz. Ee, şöyle, hep olumsuz ve kötü şeyler düşünürsen hep olumsuz ve kötü şeyler gelir başına. Ee, kendi kelimelerinle sihir yapabilirsin. Böyle işte çok güzel, hayatım güzelleşmeye başlıyor, bilmem onun gibi. Hani böyle diyorlar ya yirmi bir gün işte zenginlik oyunu oynayın falan, onun gibi. Kendi, kendi hayatımızı kendimiz güzelleştirebiliriz. Demek ki aslında her şey kendi elimizde. Biz biraz da böyle sıkıntılardan kendimizi böyle boğmayı öğrenmişiz. Hani böyle küçüklüğümüzde falan annemiz babamız işte biz birilerinin yanında konuştuğumuz zaman sen sus konuşma, büyüklerin yanında konuşulmaz falan gibi hep bizi azarlamışlar, susturmuşlar ya. Şimdi o kadar çok susturmuşlar ki hepimizin nodülleri var, guatırı var, Hashimoto'su var, ne bileyim bir şeyleri var yani. İşte onlar nedenmiş? İşte böyle konuşamadıklarımızdan, hep böyle içimize attıklarımızdan. Bunlar her, hep psikolojik hastalıkların psikolojik sebepleri varmış ya, işte böyle tiroiddi, Hashimoto'ydu, bunlarınki de buymuş arkadaşlar. Burada bir çok güzel bir baykuş çıkmış. Bak kuyruğu muyruğu da. Şimdi bir konuda çok güzel bir, bir, bir konuyu, yani şöyle söyleyeyim, bir konunun üzerine eğileceksin ve bu konu neyse bunda gerçekten bir bilgi, yani böyle gerçekten bu konunun ustası olacaksın diyeyim sana. Burada kollarını açmış oynayan bir bayan var. Bu sen misin acaba bak. Ee, elinde böyle bir sonsuzluk işareti, bir elinde de böyle maddi açılardan rahatlama yaşayacaksın. Ama bak eşinden falan dolayı değil, kendinden dolayı. Senden ötürü yani. <laughs> Senden ötürü bir zenginlik, bir e, böyle bolluk bereket yaşayacaksın. Eline biraz para geçecek ve böyle şimdi bak böyle bir, bir durumla karşılaşınca fark edeceksin ki bak burada bir taç var, kral tacı, bunu kafana giyeceksin. Şimdi bak böyle bir şey, kendi maddi imkanın olduğu zaman bir şeyi fark edeceksin ki sana değer vermeyen insanların etrafında seni birden e, o değersizlikten alıp sana gerçekten değer verdiklerini fark edeceksin. Şimdi paran var ya, tabii ki değerlisin yani. Burada bir F harfi çıkmış. Burada görüyor musun? Tuvalet giymiş bir bayan var. Böyle abiye giymiş. Karşısında biri var. Böyle o bayanın elinde bir çiçek var. Sanki bir hazırlık, düğün hazırlığı gibi. Bu karşısındaki kimse onunla bir konuşma yapıyor ve o karşısındaki insanın gerçekten kalbi, yani gider ayak o karşısındaki kimse onun bayağı bir kalbini kıracak gibi. Evet. Şurada peş peşe gelecek haberler var. Şurada bir kadeh çıkmış. Bir konuda kutlama yapacaksın. Burada koskocaman bir kapı açılmış önünde. Kapının etrafında böyle laflar sözler var. Hiç önemli değil. Yapsınlar dursunlar. Herkes kendisine yapıyor. Bunu unutmayın. Bu aydınlık temiz kapı senin bundan sonraki hayatında nereye gideceğinle, bundan sonraki hayatında ne yapacağınla bağlantılı. Bundan sonraki hayatın rahatlık, güzellik, bolluk, bereket gibi görünüyor.
Şimdi böyle var ya, bazı düş-, kafanda soru işaretlerin, bazı düşüncelerin var. Şimdi böyle hayatında biri var. Bu senin birlikte olduğun, evli olduğun insan olabilir, birlikte olduğun insan olabilir. Yani böyle sana özenli davranmıyor, tamam mı? Bir başkasının yanında böyle sürekli senden şikayetlenir gibi. Bir iki kişiyi gördüğü zaman hemen üçüncü kişiye seninle ilgili, yani iki üç kişi bir araya toplansın hemen orada seni kötülemeye başlıyor. İşte ha-, senin de hayatında böyle biri var. Bu senin eşin ya da bu senin birlikte olduğun insan olabilir. İşte bu da böyle yapıyor, şu da şöyle yapıyor falan. Bak sen bunlardan hiç hoşlanmıyorsun ama söylediğin halde de anlamıyor yani. Kafanda o yüzden soru işaretleri var. Bunu hayatımdan uzaklaştırmalı mıyım, uzaklaştırmamalı mıyım gibi böyle kafanda ikilemler var. Şurada kocaman bir tavuk çıkmış. Güzel bir iş fırsatı yakalayacaksın. Bak hiç deme ki ben evde oturuyorum, kim bana iş teklif edecek deme. Öyle bir fırsat gelir ki ayağına kadar. Hemen burada V, T, Ş gibi harfler çıkmış. Şurada e, koşar gibi birisi koşarak gidiyor. Bak senin hanenden bir şey duymuş, koşarak başkasına, başkalarına söylemeye gidiyor. Şurada iri yarı biri var. Bak elinde bir böyle tabanca gibi bir şey var. Sanki bu tarafa doğru uzatmış. Büyük ses getirecek bazı haberler var. Bazı haberler, bazı gelişmeler. Burada hemen hanenin içinde kocaman bir kuş girmiş ve kuşun üstünde oturan biri var. Müjdeli müjdeli haberlerin gelmeye başlıyor. Burada sen varsın, kocaman bir balık yakalamışsın. Güzel ve büyük bir maddi fırsat yakalayacaksın. Aydınlık bir kapı açılmış önünde. Bak burada, buradaki balık, balık var ya bak. Bu senin balığın ama kafası kopmak üzere, gördün mü? Kısmetini başkalarının almasına izin verme. Buna fırsat verme. Şurada açmış gazete gibi bir şey okuyan biri var sanki. Birileriyle ilgili bir haberler duyabilirsin. Burada kaşı gözü ayrı oynayan birisi var. Baksana canavar gibi. Yani böyle sürekli evin içinde böyle bir tövbe estağfurullah, böyle kör şeytan gibi. Böyle evin içinde sürekli bir kavga, dövüş, kaos yaratmaya çalışan biri. Baksana kaşı gözü ayrı oynuyor. Şimdi sen buna iyi de yaklaşsan bu kötü, kötü de yaklaşsan bu kötü. Sen buna ne yapsan boş yani, yaranamazsın. Biraz da yaşlıca biri galiba bu. Evet, bunlar paralar, maddi rahatlamalarım var. Ama bak bu var ya, bu böyle ortalık karıştıran tip var ya, az kalmış gidiyor galiba ya, az kalmış sanki gidecek gibi, hayatından çıkacak gibi görünüyor. Evet, hadi bakalım. Şimdi bir de pandülle sorularımız var. Onları da yapalım. Sonra da bitirelim arkadaşlar. Evet, hadi bakalım. Şu sorularımızı bir soralım.
Şimdi Zeliha isimli arkadaşımız demiş ki Mehmet'le ayrıldık, barışma olur mu? Gördünüz mü? Evet dedi. Peki şehir dışı dur. Peki şehir dışına gidip geldikten sonra mı barışma olacak? Hayır. Peki şehir dışına gitmeden önce bir barışma var mı? Evet. Demek ki gitmeden önce. Sonra Mehriban Hasenova demiş ki yaşadığım evi satabilecek miyim? Bayağı da hızlı sallanıyor bak. Ve ne zaman diye sormuş. Ne zaman bu evi satabilecek? Bize göster. Yalnız Ocak Şubat gibi diyor. Peki bu evi satıp iki tane ev alabilecek mi bu arkadaşımız? İnşallah. Peki yine aynı Mehriban Hasenova demiş ki e, sağlığıma kavuşacak mıyım? Evet. Peki ameliyat olacak mıyım? Ameliyat değil ama sağlığına kavuşacak mı? Sağlık durumu düzelecek mi? Evet. Tülin Türker demiş ki oğlum Bilal evlenecek mi? Evet. Peki iki bin yirmi dörtte mi? Peki iki bin yirmi beşte? iki bin yirmi beşte hangi ay diyor? iki bin yirmi beşte hangi ayda evlenecek oğlu? Temmuz. iki bin yirmi beş Temmuz dedi. Hadi bakalım. Gülfidan Hanım demiş ki halamların yeri var, almak istiyorum. Alabilecek miyim? Evet. Peki on, e, tarla olarak alırsam ev yapabilir miyim? Diyor ki tarla olarak alırsan ev yapamazsın diyor. Birgül Bayram demiş ki evimdeki eş evimdeki eşyaları çalan kaynanam ve görümcelerim mi? Gördün mü? Evine en çok gelen kimse o. Belki de çalmıyorlardır, kaybediyorsundur ama şimdi bu, burada da evet çıktı. Belma Yücebaş demiş ki arsa satmak istiyorum, satabilecek miyim? Peki ne zaman olumlu olur diyor. Ne zaman satabileceğim bu arsayı diyor. Göster bize. Bakalım dönüyor. Nisan dedi. Yegane Yegane Zayeva ben ne zaman işe gireceğim demiş. Ee, bu arkadaşımız bu sene işe girebilecek mi? Evet. Peki bu sene hangi ay işe girecek? Göster bize.
Şubat ya da Mart dedi. Özlem Sadıç demiş ki herhalde sevgilisiyle sevgilisiyle barışacak mı? Peki direksiyon sınavı varmış. Direksiyon sınavını kazanabilecek mi? Evet, inşallah. İpek Güçlü demiş ki oğlum Ali sınava girecek. İpek arkadaşımızın oğlu sınavı kazanabilecek mi? Evet. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın canlarım benim. Seviyorum hepinizi. Hoşça kalın.